Peki üçlü set lifler falan var mı?
Üçlü, evet, her şey var.
Üçlü set lifler burada.
Abla ne murat edersen var. Bin bir çeşit var.
Çeşit çeşit.
Bak bin bir çeşit var.
He.
Ha bak mesela.
Peki
Bunlar tekler, takımlar
Bak mesela bir tanesini. Bak
aa, çok güzeller.
da var.
bir tane aldım.
Evet.
Bak üçlü setler var bak.
Alt kat. Heh.
Çok güzeller abla gerçekten ha üçlü set. Ne kadarmış bunlar?
Onun bir sürü rengi, modeli var bak.
Peki fiyatları ne kadar?
O
Heh.
fiyatlar mesela o üçlü set 500 lira.
Mesela bu üçlü set 500 lira.
500, 600, 700 modeline göre değişiyor.
Mesela bu ne kadar?
O 600 lira.
Ablam Edirne'den gelecek bu yüzden ha.
Hı hı. Fiyat listesi ben onu atarım.
Evet, fiyat listesini atın aynen. Bu ablam yarın gelecek.
Ne zaman gelecek?
Biz yarın gene geliriz. İnşallah sen bizi kabul edersin.
Hı hı. Hı hı.
Abla geliyorsun yarın değil mi?
Çok güzeller.
Abla bir namazlık çıkarır mısın?
Ben bir fiyatlarına bakayım.
Bak orada arkan.
Buradaki fiyatlarını bak fiyatlarını öğreneceğim.
Bak.
Buradaki fiyatlarla aynıysa ben gelmeyeceğim. Hani bir fark varsa geleceğim.
He.
Sayfayı incele abla.
Tamam.
Sayfayla bak, şurası komple seccadenin renkleri, modelleri.
Bir tane model çıkartabilir miyiz?
Sen fotoğraftan göstersen daha iyi anlar abla.
Fotoğraf ben sadece link
Hı hı.
Yok ben görüyorum.
attım oraya.
Yok.
Geriye çık şöyle renkleri göster sana sayfadan.
Ha, peki seccade ne kadar? Set hali ne kadar?
Diyor seccade set hali ne kadarmış?
He? 2000 lira.
2000.
Bak orası komple seccadenin çeşitleri.
Burası komple seccade çeşitleri.
Üstte de tekler var.
Hepsi el işlemeli.
Evet tamam. Peki o şey namaz örtüleri, mevlüt örtüleri.
Onlar da var.
Onlar da var. O dolapta bak.
Onlar da bak hepsi burada. Mesela diyelim ki ben bir tane açıp bakabilir miyim?
Elleme abla, paketliği göstereyim sana.
Yo yo açık var, dur şöyle koyacağım abla.
Yok açmana gerek yok. Sadece şey güzelce tut.
Aynen.
Bak abla.
Telefonu güzelce tut ben görüyorum.
Bak abla aç.
Güzel güzel. Peki onlar ne kadar?
Bak gerçi
O 1500 lira, 1600 lira ipekli örtüler.
1500 1600 değişiyor yani.
Yukarıdakiler 750 lira.
E,
Buradakiler 750'ymiş. Bak bunlar daha herhalde şey geniş. Bak böyle.
Genişi var, darı var, her türlüsü var.
güzel. Yo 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 hepsi birbirinden güzel.
Vallahi hepsi de birbirinden güzel.
İyi.
Ben hayatta Nergis'e <laughs> oya boya yapmayacağım.
He. <laughs> Sen artık yeri biliyorsun.
Hepsini alacağım.
Yeri biliyorsun.
Vallahi biliyorum.
Ben yarın gelmeyeceğim.
Yeri biliyorum. Telefon numarasını da alacağım. Randevulu çalışıyor. Çünkü eğer gelirsek
Tabii. Evin bir bölümünü bu şekilde iş yeri gibi kullandığım için ben sizi
bir sitenin içindedir. Bir sitenin içinde
He.
yönlendiririm ona göre.
şey abla kendi evinde satıyor. Bak abla.
Tabii.
Ha tamam. Tamam.
Tamam yani dükkan falan değil. Sadece yatak odası yok da difroşe.
Tamam.
Bebek battaniyeleri var.
Tamam tamam. Tamam. Ben yarın değil de yarın gelmeyeceğim ben.
Tamam.
Artık Mayıs'ta kaldı. Mayıs'ta geleceğim.
E tamam sen
Şimdi evin tadilatı başladı. Burada işçiler çalışacak.
Tamam.
Ondan dolayı ben gelmeyeceğim. Geldiğimde zaten gideriz oraya inşallah.
Bak heh, bu şey örgü yelek istemiştin ya. Bak o da var.
Yelek, evet. Aşağı değil mi?
Ha, şallı da var.
Evet, yelek, şal, takım.
Ayrı, ayrıdır değil mi?
Hı hı. Takım.
Ayrı renkleri var abla, çeşit çeşit. Abla Abla yüzüm gözükmesin.
Bak renkler orada.
Eşim öldürür beni. Bak bak bak. Abla liflerine ben bayıldım. Bak bunlar da şey.
İşte.
Bak bunlar da şeyin içine koyuyorsun. Ha. Yani internette abla ne gördüysen hepsi doğru.
Onları ben yaptım. Ya güzel, hepsi birbirinden güzel.
Vallahi senin işini Mehmet halletti. Kimse halletmedi.
Allah razı olsun ondan.
Vallahi senin işini.